Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figürse öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki. Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figürse öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.